Arabeskin kadınları hep aşkı aradı. Oysa ki buldukları aşk değildi. Onlar arkalarında hissedecekleri, sırtlarını dayayabilecekleri birini istedi. Babalarını arıyorlardı.
Bir gecede meşhur olmak diye bir şey varsa herhalde onun karşılığı kibariyedir.
Çok şeyler yapıldı bana yani. Hatta gömleklerimi yırttılar.
Yıllarca sürdü benim pavyonlarda çalışmam. Annemi özlüyorum, babamı özlüyorum, çocuğumu özlüyorum. Yapmayın bunu ya.
Çok fakir bir aileydik. Hani annem ekmeği alırdı torbanın içerisinde, üflerdi karıncaları, bize öyle yedirirdi.
Çingene dedi bana. Ben de dedim ki evet çingeneyim, ben söylüyorum zaten çingene olduğumu.
Halbuki adamı şarkı diye söyler kadın.
Allah'ın bir sınavıysa bana kabul ettim gitti.
ArabeskinAşıkKadınları hayatta kaybederken arabeskin babaları yollarına devam ettiler. Hem de çok güçlü bir şekilde.